Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bartu.
Ben Ela.
Arkadaşlar bugün sizlerle yemeğin deseni diyen adamı izleyeceğiz arkadaşlar. Bu videoyu artık kaç like bekliyoruz Ela abla?
Bu video artı 5000 like bekliyoruz.
Like like abone olun, yorumlara.
Bu arada da yorumlara tabii ki de Siren Head yazan herkese de kocaman bir kalp atıyoruz arkadaşlar.
Süreniyor. Kalp atıyoruz. Atıyoruz.
O zaman hadi gelin videoya.
Videoya evet arkadaşlar, şimdi başladık videomuza.
Evet. Al sen tut, al sen tut.
Ve orada bakın
Gel, gel. Evet, şimdi kimi yiyor? Karton keti yiyor şimdi.
uyuyor. Orada hayır, karton ket demeyecek. Orada karton ket izliyor.
O karton keti izliyor mu?
Evet bak bak.
Aa, neden izliyor o karton keti?
Bak Z Z Z çıkıyor, uyuyor adam.
O uyuyor, uyuyor. Evet, daha uyuyor. Bence karton keti yiyecek galiba.
Hadi ya hadi. Bence karton ket demeyecek. Bak bak.
Böyle tut böyle. Heh.
Bak terledi Ela abla, gördün mü?
Evet şimdi bak şimdi bak.
Korktu.
Evet geliyor geliyor geliyor, gelmekte olan. Tabağında ne olacak?
Sireniyor, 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 sireniyor.
Kim olacak? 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 Bence karton ket olacak. Tabağında bence ilk önce tuz mu döküyor? Ne yapıyor bu adam tabağına arkadaşlar?
Ama cidden
Ne dökülüyor?
ne yapıyor ya?
Yukarıdan bir şeyler dökülüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Havaya bak, bak sal.
Evet bak bak bak. Evet bir şeyler dökülüyor arkadaşlar.
Evet.
Görüyor. Aa!
Siren dedi ben.
Dediğin gibi oh saldırdı saldırdı saldırdı.
Oh. Kamera bak sallanıyor.
Evet arkadaşlar Siren Head, evet evet Siren Head saldırıyor arkadaşlar şu anda. Evet saldırıyor, bak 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 bak. Tuttu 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 tuttu, evet.
Adam tutsun hadi. Hadi adam tutsun. Tuttu arkadaşlar. Şimdi yiyecek. Siren arkadaşlar yemeğinde.
Evet arkadaşlar bakın şimdi görüyor musunuz? Dilini çıkarmış.
Evet ölmüş bu kesin ya.
Evet bu Siren Head'i şimdi ne yapacak?
Evet.
Tuz, karabiber, pul biber döküp yam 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 yam.
Öldürdü. Evet. İçeceğini de içecek.
Olsa da yesek.
Oh. Evet kafasını bir koparttı.
Olsa da yesek.
Siz bir tane videosunda yemiştiniz zaten Siren Yıldız'ı.
Olsa da yesek.
Hatırlıyorsun değil mi? Onur abiyle beraber yemiştiniz.
Evet. Evet evet bakın şimdi arkadaşlar.
Siren Yıldız'ı.
Aa ne yaptı? Bu nasıl bir şey oldu?
Karton ketin.
Evet arkadaşlar bakın.
Evet. Evet şimdi orada kanlar falan da çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Of, üzerine de bir de mis gibi tuz döktü arkadaşlar.
Evet. Evet.
Nam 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 nam.
Tuz değil bu. Baharat helal bu baharat.
Evet baharat döktü. Evet arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Evet oha bu ne be?
Evet. Oha.
Yo arkadaşlar bu ne? Olamaz.
Evet arkadaşlar.
Kocaman bir şeyle Siren Head'i.
Testere gibi arkadaşlar bu. Arkadaşlar haberin olsun.
Evet.
Bu videoyu 29 Ekim'de çekiyoruz arkadaşlar. Bugün Cumhuriyet kurdu. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar hepinize.
Evet arkadaşlar. Evet şimdi testereyle ne yapıyoruz?
Evet.
Siren Head'i Kesti kesti, gördün mü?
Evet. Evet.
Parçalara ayırdı, böldü.
Ayağına bak, her yeri kan.
Evet, kan oldu her yeri.
Evet.
Evet arkadaşlar, bakın görüyor musunuz?
Arkadaşlar.
Oo, ayakları iğrenç duruyor.
Oo.
Ben hayatta yemem bunu ya.
Evet. Ela abla böyle değil mi?
Iy.
Bir tane de yemiştiniz.
Iy. Hayır, bir şey söyleyeceğim. Sen bunu yer misin? Sen bunu yer misin? Söyle bana.
Yemem. Ama sen yemiştin.
Yer. Arkadaşlar eğer Bartu'nun siren head yemesini istiyorsanız bu video artı 5000 like bekliyoruz.
Ya artık 5 değil.
Ve yapabileceğinize inanıyoruz tabii ki de.
5099.
5099 like bekliyoruz arkadaşlar. Evet hadi.
Evet. Şimdi orası ne yaptın? Göğsü arkadaşlar, kolları falan, bakın burası falan işte arkadaşlar. Oraya gitti. Ortası neydi arkadaşlar? Kolları orada kaldı arkadaşlar.
Evet şimdi kollarını çıtır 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 yiyecek arkadaşlar.
Evet, çıtır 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 çıtır.
Nam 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 nam. Nasıl yiyecek Bartu, göster, ben bunu alıyorum.
Evet.
Hadi göster bak şimdi. Evet yedi yedi, tamam, sen de siren yedin. Yemiş gibi oldun. Getir getir böyle. Ham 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 yapamam. Yedi. Evet bir daha bir daha. Yedi. Evet arkadaşlar bir daha bir daha. Evet arkadaşlar Bartu da yedi. Evet kırıntı da ağzını aç, ağzını aç. Bartu'nun da ağzına döktük.
Arkadaşlar bu adam biraz fazla umur arkadaşlar.
Evet. Evet. Üstüne de oh iç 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 iç.
Her şeyden. Evet evet.
Ağzını aç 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 aç. Aç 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 şimdi bak o şerefe.
Oo.
Hadi içiyoruz. Hop içti. Oh.
Arkadaşlar.
Bartu tadı nasıldı?
Çok güzel. Arkadaşlar ben belki benim bu videoya 5000 like gelirse belki sizi de yerim.
Oo. <laughs> Arkadaşlar evet. Eğer arkadaşlar bakın bu video çok güzel bir like gelirse Bartu da siren yesin.
Oo bak korona korona korona.
Bartu da siren yesin. Evet Bartu siren diye.
Bak korona bu da.
Bartu siren diye.
Bu ne ya?
Bartu siren diye.
Bak korona falan koymuş Amerika varlığı.
Evet şimdi adam ne yapacak peki burada? Burada ne yapacak peki? Aa bu ne be?
Bu ne cidden?
Al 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 al. Aa kedi.
Kedi. Kediyi mi yiyecek?
Aa olamaz.
Evet arkadaşlar, olamaz mı? Kedi yerse arkadaşlar.
Kedi yerse cidden.
Thomas Exe buradan daha konuşuyor.
Aa Thomas Exe, Thomas Exe geldi.
Thomas Exe yiyecekmiş. Oh.
Olamaz. Olamaz arkadaşlar, Thomas Exe'yi mi yiyecek?
Arkadaşlar rahatladım bir an.
Olamaz. Evet aa, bakın bakın fıs fıs sıkıyor, fıs fıs sıkıyor. Bakın Thomas Exe'ye bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor.
Bir anda rahatladım arkadaşlar. Bir anda sandım ki onun içinde kedi yiyecek.
Olamaz, bak bak kafasına ne batırdı.
Kafasını çıkarttı.
Aha.
Çatalla gitti aldı.
Aa, evet arkadaşlar olamaz.
Evet bak bak yüzü yamulmuş. Yüzü yamulmuş.
Olamaz. Olamaz. Olamaz.
Evet.
Olamaz. Olamaz.
Ela yüzü yamulmuş.
Olamaz. Bak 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 nasıl ağlıyor. Bak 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 ağlıyor.
Bak onun gözünden çıkan.
Ağlı. Gözyaşından ne yapıyor? İçecek yapıyor.
Evet.
Onu
Bu ne? Bu neyden yapılıyor?
çiş.
<laughs>
Aa, Çok kötü.
Evet bu ne?
Ay, midem bulandı gerçekten.
Benim de.
Arkadaşlar olamaz.
Bak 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 bak. Bak kaçmaya çalışıyor.
Evet, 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 evet. Bak bak bak, bir tane çiş, bir tane gözyaşı.
Oy.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi gözünü kapat, sağ mı sol mu?
Evet.
Sağ mı sol mu? Sağ.
Sağ.
Çünkü sen gördün. O yüzden lok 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 lok
Bitti. Ya sen iç.
lok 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 lok. İçtim, oh be.
Bunu içsene lavı.
Rahatladım.
Bak şunu.
Hayır, onu içmem. Ağzım kız. Gel sen içeceksin. Gel buraya sen içeceksin. Gel buraya. Gel buraya.
Sen.
İçmiyorum, içmiyorum. İçmeyeceğim.
Geride ki.
İçmedim ki. Hayır, içmedim ki. Bak.
Yapma.
Evet. Ağzına döküldü bile. Ha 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 ha. Evet, içtin. Aa bak bak bak. Thomas Exe yemek ister misin?
Yerim.
Thomas Exe'nin mi tadı daha güzel değil? Siren yedin mi yoksa? Gel buraya bak. Az ağacını.
Bakayım.
3, 2, geliyor geliyor geliyor.
Of.
Oo, ketçaba da batıralım.
Ketçap.
Ketçapı da batıralım arkadaşlar. Ketçaba batırdık.
Ketçap.
Oo, nam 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 nam.
Ah. Bununki daha güzel ya. Bunda kemik falan yok.
Thomas Exe daha mı güzel?
Kemik falan yok ya.
Oo, kafasını da yemek ister misin?
Kafası.
Oo, hop. Nam nam. Aa dur dur, daha yemedin. Dur dur dur. Onu bir ezme yapalım biz. Na na no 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 no. Ezelim şöyle bir.
Oy.
Oo, böyle daha güzel oldu. Bak şimdi bak, bir de tavada kızartalım.
Isıt. Of.
Oo. Oo, sen bugün karnını doyurdun ya.
Evet.
Vallahi iyice.
Bir de CZN Burak gelseydi tam olurdu.
Evet evet, bak şimdi bayağı büyüttü.
Oo, ben nasıl yiyeceğim?
Abo, bak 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 bak. Siren şeyleri böyle tren şeyleri çıkarıyor. Oo, yağ da döktü bir güzel.
Ay.
Oo, mis mis mis.
Ya ben sporcuyum ya.
Tuz da dökecek şimdi.
Neden bana bunları yedirttiniz?
Evet, şimdi çatal bıçak. Evet, ilk önce burnunu.
Hı, yemem.
Neyini yemeksin burnunu? Gel gel gel, burnunu yiyeceksin. Bak bak, ketçaba da batıracak şimdi bak. Oo, nam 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 nam, yedin bile.
Yemedim ki. Ağzım kapalı.
Thomas Exe'nin burnunu yedin bile.
Sen ne?
Evet, şimdi bak şimdi bak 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 bak, kafasının yarısını. Of, hepsini bunu nasıl yiyecek?
Oo, yemem.
Sen bunun hepsini yersen hadi ısır ısır, 1 2 3, ısır ısır. Isır ısır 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 ısır, bir daha ısır, bir daha ısır, bir daha ısır, bir daha ısır. Isır ısır ısır. Isır hadi ısır. Aman nam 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 nam. Nasıldı? Çok mu kötüydü?
Bu çok kötü ya.
Gerçekten mi? Siren Head mi daha güzel, Thomas Exe mi?
Biraz da sen ye, biraz da sen ye.
Aa tam biraz da ben de tadına bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi aldık elimize Thomas Exe'yi.
Evet ya, nasıl?
Gözünü çıkartıyor.
Gözüm. Ben şansına bak gözüm.
Gözünü çıkartıyor. Gözünü tekmeyi al.
Nasıl güzel mi işte de.
Çok kötüydü.
Evet arkadaşlar, bunun tadı gerçekten çok kötüydü.
Ne?
Bu ne kadar... Aa, bir şeyler yapıyor.
Suyun içine bak, bir şeyler de tüketiyor.
Bir şeyler tapıyor arkadaşlar.
Aa, bu patlayan şeker.
Aa, patlayan şekeri suyun içine niye koyuyor ya? Patlayan şeker suyun içine girmez ki arkadaşlar.
Gaga.
Siz patlayan şekeri biliyor musunuz bu arada?
Bak. Aa, renklendiriciymiş bu.
Ha evet evet.
Bunu da sen iç bence.
Hayır hayır hayır.
Sen iç.
Ben içmiyorum.
Döktük ya, hadi.
Evet evet, dökelim dökelim, ben içmiyorum, hadi tamam iç hadi iç.
Ben içeceğim, ben içeceğim. Ben içeceğim.
İç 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 iç. İç hadi iç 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 iç.
Çalkala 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 çalkala.
Olamaz olamaz Bartu, şimdi sana bir şey olacak, bak bak iç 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 iç. Hoppa.
Oo, arkadaşlar.
Evet şimdi çok mu güzeldi? Karnın iyice şişti senin galiba, bakayım karnına.
Karnım açtı, kafam dönüyor öyle abla benim.
Oo, niye kafan dönüyor ya? Bir içeceklerde bir şey mi vardı Bartu yoksa? Evet arkadaşlar, bakın abone olun kesinlikle.
Evet arkadaşlar, abone olun.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Evet arkadaşlar, şimdi burada kadardı.
Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz.
Evet. Unutmayın.
Bartu'nun kanalına eğer abone olmayı bilmiyorsanız arkadaşlar, bir tane kırmızı buton var.
Evet.
Oraya kesinlikle arkadaşlar tıklıyorsunuz ve direkt abone oluyorsunuz.
Bakın şu alt taraflarda arkadaşlar. Evet.
Bartu video attığında da orada zil işareti var arkadaşlar.
Evet. Evet.
Zil işaretine tıklayın ve Bartu video attığında sizin de haberiniz olsun.
Oraya da basın. Olsun.
Kesinlikle Bartu'nun kanalına abone olun. Video like atın. Bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.